Birinin elini öpmek aynı zamanda o kimsenin önünde ruku yapmış sayılır mı? Yok güzel kardeşim. E, hatta İmam Tirmizi Sünen'inde bab başlığı açmış. Salih insanların ve yaşlı şeyhlerin elini öpmek diye. Orada da Yahudilerin peygamberimizin elini öpmesi hadisini getirmiş. E, bunlar tabi yani örfe göre, vakaya göre fetvası değişecek şeyler. Yani öyle bir e, toplum olabilir ki kafir toplum krallarına ruku etmek için eğilip ellerini öpüyordurlar. Tabii ki bu caiz olmaz. Yani bu İslam olmaz. Ama bugün bizim özellikle Türk toplumunda ve etrafımızdaki toplumlarda sabit olan şey yaşlılara hürmet babından ellerinin öpülmesidir ki ben bunu caiz görmüyorum. O başka bir şey. Bu sebeple de çok yaşlı akrabamla çok kavga etmişimdir. Hani dinimizin zaten aslında ihtilafımız var da bir de bu konudan yani el öpmüyorlar, saygısız adamlar diye hakaret yemişizdir. Ama buna caiz diyen alimler de vardır şartlarla beraber, kayıtlarla beraber. Yani bunu ruku babından ibadet diye değerlendirmek doğru olmaz.